Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta e, Wacky Wizards diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu Wacky Wizards'ta e, iksirler yapıp gizli eşyaları buluyorsunuz arkadaşlar. Aa, aa uçuyor. Neyse, bakın size şuradakileri göstereyim. Şuradaki mor olan, yani Rap Gold Player böyle sizi yere düşürüyor. Yani fazla bir gereği yok. Tekrar tıklarsanız düzeliyorsunuz. Mesela diyelim bir tane iksir yaptınız. Bu arada iksirleri nasıl yaptığınızı da şöyle göstereyim. Mesela elinizde bir tane eşyayı şöyle alabiliyorsunuz. Şurada drop item diye bir tane şey çıkacak. Ona tıklayıp yere de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, e, üzerine tıklayalım mesela beyni. Şurada bir tane şöyle işaret çıkıyor. Ona tıklayıp e, koyabiliyorsunuz. Koyamadım. Bakın koydum mesela. Kendi kendine gidiyor. E, drain diye bir yer var. E, şey, oradan da kazanınızı direkt olarak boşaltabiliyorsunuz. Tamam. Bu kadar bilgi size yeter. Şimdi mesela bir tane iksir yaptım. Zombi iksiri. İçiyorum. Glok glok. Ve zombi oldum. Ama ben normal halime dönmek istiyorum. Reset karakter yapmak yerine buradan şurada reset player diye bir yer olacak. Ona tıklarsanız normal halinize hiçbir şey olmadan dönebiliyorsunuz. Ee, bir de bu teleport door, teleport to Cauldron diye bir yer var. O da e, sizi normal kendi yerinize ışınlıyor arkadaşlar. Şimdi şu sarı sarı gölgelikli eşyalar, onlar Robux eşyalar. Bir de şu da Robux'luydu. Ama onu böyle bir tane boss çıkıyor. O, o iksir yapıp rastgele şuradaki şeyin içine koyabiliyorsunuz. Şunun içine. Ee, şey or, oralarda bir yerde bir tane büyücü olacak. Ee, işte onda e, ona veriyor. Onun böyle gözleri çıkıyor. Bir tane büyücü var bir yerlerde. Onun da yerini göstereceğim. Ee, şey işte orada büyücüye veriyorsunuz o gözü. Size eşyayı veriyor direkt olarak arkadaşlar. Neyse, iki dakikamızı bunları konuşmaya harcadık. Şimdi e, bu Peri, sandviç, beyin, toynak, kulak ve bambu size en başta direkt olarak veriyor arkadaşlar. Ama bazı eşyalar kapalı, ben bunları nasıl alacağım diyorsanız bu video sizin işinize çok yarayacaktır. Şimdi biraz uzun bir video olacak. Ancak değil. Şimdi en basitinden başlayalım. Bomba. Bombayı nasıl mı alacağız? Hemen hızlanmak için toynak katalım şunun içine bir iki tane. İksir içelim. Dur, fazla hızlı olmadı. Birazcık daha toynak koyup geliyor. altı tane toynak koydum ve içtim. Şimdi bayağı bir hızlandım. Şimdi e, bir tane çöl yeri olacak. Hemen çöl yerine gidelim. Sudan geçiyorsunuz. Buralardan geçiyorsunuz. Ve sonra kaktüsleri gördükten sonra çöl oradadır arkadaşlar. Şimdi burada bomba var. Şimdi <laughs> e, tamam, tam olarak anlatmadım. Tamam. Şimdi e, böyle gidiyorsunuz gidiyorsunuz raylar var. Sonracığıma rayların altına baktığınızda bir tane bomba var. Onun üzerine tıklayıp alabiliyorsunuz. Hemen teleporto kadron dediğinizde hemen bunu deneyelim sizlerle birlikte. Aa, patladı. Bu arada size ilk gelen kazan böyle değil. Ee, skinler bu geliyor ilk başta size. Sonra shop'tan değiştirebilirsiniz. Şimdi hazır mısınız? Bir bomba koyduğumuz bir iksir içeceğiz. Hadi içelim. Guluk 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 guluk. Hiçbir şey olmadı. Çok normal. Ama ekrana tıkladığınızda patlıyorsunuz. Böyle bir şey. Şimdi başka neleri alsak? Ha. Şimdi bakıyorum. Hmm. Arkadaşlar bu arada size ilk bir şey söylemek istiyorum. Bunun hepsini bu videoda göstermeyeceğim. İkinci bir tane daha getireceğim. Onu da yarın getireceğim. Şimdi biraz eşyasını göstereyim. Balık. Şurada gördüğünüz çok tatlış bir tane balığımız var. O balığı nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi yine benim bir hızlanma iksiri yapmam lazım. Yaptım. İçiyorum. Evet. Şimdi um, heh, balıktı. Şey, şimdi suyun yanına gitmemiz lazım. Şuralardaydı. Şuralarda bir yerde olması lazım. İşte burada. Direkt suya atlayın. Şu sokuştum işte.
Ve şurada bir yer olacak. Oraya girin. Ve buradan geçtiğinizde direkt olarak balık karşınızda duruyor. Onu alıp teleportlayabilirsiniz kendinize. Hemen kazanı boşaltıp buna da bakalım. Evet, turkuaz bir şey oldu. Hemen içelim. Bakın yüzerek gidiyoruz. Böyle. Yüze yüze gidiyorsunuz yani. Evet. Kaldım böyle. Heh. Şimdi bunda sadece bir, e, şey iki tane daha gösterelim ve videoyu bitirelim. Fazla uzun olmasını istemiyorum. Çünkü diğerleri uzun bir şekilde alınıyor. Ha, aslında şey bir tane daha göstereceğim. E, hatta kaç tane almış oluyoruz? E, bir, iki, e, üç, dört. Dört tane eşyayı göstereyim size ben en iyisi. E, yani son iki tane eşya kaldı. Şurada gördüğünüz bir tane kalemonumuz var. Onu bakın şurada dalı olan bir tane ağaç göreceksiniz. Oraya doğru sadece koşun. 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 Daha çok koşun. Daha fazla koşun. Orada olacak. İşte bu sizce ne işe yarıyor? Bunu da deneyelim. Kamuflaj iksiri. Darararen. Artık değdiğiniz yerin de rengine dönüşüyorsunuz. Bakın. Masaya değdim. Şu an kafası karıştı büyük ihtimalle. Şöyle ayaklarımı da değdireyim. Evet, böyle oluyor. Reset player. Bu ne lan? Bunlar benim yerime niye iksir atıyor? İçelim. Ne oldu şimdi? Lan ne yaptınız beni? Ne koydunuz siz bunun içine kardeşim ya? Ne oldu bana? <laughs> Eee şurada bir tane yuvarlak çıktı. Deneyek mi? Hadi deneyek. Hmm, basıyorum. Doğru. Ha, şurada bir tane arkadaşımız var. Onun üzerinde deneyeceğim. Beni neye çevirdiniz lan siz?
Sefer inşallah güzel bir şey.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Neyse. Biz devam edelim en iyisi. Um, şimdi size şeyi göstereceğim. Kuşu göstereceğim. Uçmamız lazım. Kuşu almak için. Rain yapalım. İçine balık, kulak ne alaka? Ve peri koyalım. Yine bir iksir bıraktık. Ama içmeyeceğim bu sefer. Şimdi bununla deniz kızı olabiliyorsunuz.
Hayırlısı olsun.
Şöyle uçabiliyorsunuz. Şimdi bu oyundaki en büyük ağacın yanına gidiyoruz. Şurada en yüksek dalında kuşu göreceksiniz.
Ismarlıyorum.
Hemen kuşu elimize alalım. Oyunda uçarken teleport olamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da son eşyamız olsun. Okey mi? Şimdi kendi yerime gidiyorum. Lan çekilin. Evet, drain yapacağım. Bir dakika. Reset player yapmam lazım. Şuradan hemen alabiliriz. Kuş koyunca Floating Potion diye bir şey elinize geliyor. Hiçbir şey olmuyor. Yüksekliğe basılı, yani zıplamaya basılı tutayım, yine hiçbir şey olmuyor. Yani bununla şöyle bir karışım yapabilirsiniz. Robux'la kuşu birleştirebilirsiniz. O zaman uçuyoruz. Bakın. Size göstereyim, çok tatlış bir şeye dönüşeceksiniz. bir, iki, üç. İçiyorum. Çok tatlıyım ben. Bu, bu iksiri bunun için çok seviyorum. Ya da. Neyse arkadaşlar, bugünkü bugünlük videomuz buraya kadar da umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.